Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Bugün PKX'de yine oyun oynayacağız. Girelim. Arkadaşlar bugün şeye bakalım. Dinozor paketi alayım mı sizce? Bence alayım arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka shortslarımı, videolarımı beğenin, yorum atın ve abone olun ve beni takip edin. Her video attığımda videomu zaten şey yapacaksınız. Videoma bir an önce ulaşacaksınız. Yani haberiniz olacak. Arkadaşlar sizce dinozor paketini alayım mı? Yani dinozor paketi dedim. Kafamda dinozor olsun mu? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bunu alalım. Yarış tavşanı çıktı. Arkadaşlar yumurtadan. Bunlar tabii paralı, gerçek değil. Oyun parasıyla alınıyor. Şimdi arkadaşlar sizce şey alalım mı? Şunu. Neydi? Bu muydu? Bura. Yok bu değil. Arkadaşlar bunu alalım mı sizce dinozor paketinden? Çok tatlı değil mi? Alalım mı? Alalım mı? Bence alalım. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Kafamıza bir yerleştirelim. Neyse arkadaşlar böyle video boyunca böyle duracağım. Kafamda onu takayım. Bir sadık dostlara girdim arkadaşlar. Bakalım kask olarak ne var? Arkadaşlar böyle şeyim de var bu arada. Zırhım. Diğer zırhları alamadım tabii arkadaşlar. Param yetmedi. Nasıl? <laughs> Nasıl arkadaşlar, böyle dursun mu? Çok tatlı. <laughs> Oynuyor arkadaşlar. <coughs> Böyle dursun arkadaşlar ya. Uçak geçiyor sürekli buradan. Neden arkadaşlar sizce? Arkadaşlar bu arada Özgüç TV'nin videosunu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bakalım kulüpte bir şey çıkmış mı? Arkadaşlar bilin bakalım ben kaçıncı olmuşum? Üçüncü. Üçüncü oldum arkadaşlar. Kulübüme de mutlaka girin. Arkadaşlar ya bugün sanırım satışta çok garip garip şeyler geldi. Arkadaşlar şu çok tatlı değil mi? O deniz kabuğu seti, köpek balığı çocuk seti. Arkadaşlar ben şuna benzettim. Sünger Bob. Ama değil. Arkadaşlar ya keşke 220 elmasım olsa. Arkadaşlar şurada dinozorlar da var. Siz alabilirsiniz isterseniz. Yani paralı. Gerçek değil. Oyun parasıyla alınıyor. Arkadaşlar ooo ben bundan alacağım. Arkadaşlar ben bundan alacağım. Ama 3 ama bayağı bir para ediyor arkadaşlar. O yüzden ambulans aracını alamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar fırsat. Arkadaşlar 7500 yapmam gerekiyor. Arkadaşlar hemen fırsat varken alın, yoksa gidebilir her an. Her an. Arkadaşlar ben paramı oyun içinde biriktirip alacağım. Uf, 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 uf. Ya da arkadaşlar ya ben paramı oyun dışı biriktireyim çünkü reklam izleyeceğim. Oyun dışında reklam izleyeceğim ve alacağım arkadaşlar ve size de göstereceğim. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakın şunlar da var bu arada. Arkadaşlar benim arkadaşım işte bundan aldı ve güzel kıyafetler çıktı. Aa bir şey orada ben mi yanlış gördüm?
35. Oo, arkadaşlar bunu da alabilirsiniz. Eğer bu kadar paranız varsa fırsat. Arkadaşlar şarjım kaça aldı? 80. Neyse arkadaşlar, paramızı belki böyle biriktirebiliriz. <sighs> Evcil hayvan. 3 sadık dost yuvası aç. Tamam. Sadık dostunun seviyesini 5 kez yükselt. Tamam. Arkadaşlar sadık dostumun seviyesini 5 kez yükselteceğim. Arkadaşlar ben yeni evim nasıl olmuş sizce? Siz karar verin. Bu normal laboratuvar evi ama restoran evi gibi siz şey yapın. Olur. Neyse arkadaşlar. Bu da televizyonmuş gibi arkadaşlar. Neyse. Evim nasıl olmuş? Laboratuvar evi ama ben bunu yemek evi gibi yaptım. Şimdi buradan ondan sonra konser var. Siz benim <laughs> evime mutlaka gelin. Ben parti yaparım sizle. Yemek mi istiyorsun? Ah, yemek. Ay, su. Evet, bunu istiyormuş arkadaşlar. Kafası sallanıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Dinozorun kafası sallanıyor arkadaşlar. Bir. Sayılıyor mu bu? Bir. O zaman 4 oluyor ya. 4. Bir tane daha hayvanımın seviyesini yükseltirsem 5 olur. O zaman arkadaşlar biraz aç olmasını bekleyen. Arkadaşlar süpürge makinesi çalıştım. Neyse arkadaşlar siz de konuşalım. Siz benim karşımda oturuyormuş gibi olsun. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Güzel vakit geçirdiniz mi? Tamam arkadaşlar. Ben size hatta yemek getireyim. Durun orada siz. Ay. Buradan ne yemek istersiniz arkadaşlar? Hı? Ne yemek istersiniz arkadaşlar? Bana siparişinizi söyleyin. Tamam. Tamam, siz bir tane mısır istiyorsunuz galiba arkadaşlar. Yorumların altına en sevdiğiniz abur cuburu yazın. Arkadaşlar. Ben de kimler neyi seviyor onu bileyim. Sen de ister misin? Tamam. Arkadaşlar.
Benim hayvanım nerede bu arada? Aa, sen orada sıkıştın mı? Canım hayvanım. Gel bakalım. Arkadaşlar bugün güzel vakit geçireceğiz. Arkadaşlar. <laughs> Ne yap? Biraz televizyon izleyelim mi arkadaşlar? Size bir şey göstermek istiyorum. Ah, güzel bir televizyon. Arkadaşlar ben ayıcığımın ismini Aşkım koydum. Aa, hayvan burada uyuyor mu? Aa, çok güzel bir şeymiş. Düşünsenize hayvan yanınıza gelip oturuyor. Ay arkadaşlar bu koltuktan alın mutlaka. Güzel bir koltuk. Neyse arkadaşlar. Seni indirebilir miyiz acaba? Neyse. Dur bir daha oturuşunu izleyen mi bak. Aa, arkadaşlar. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Neyse. Arkadaşlar siz de tatlısınız tabii. Siz neye benziyorsunuz biliyor musunuz? Arkadaşlar siz buna benziyorsunuz. Bunun gibi tatlısınız. <laughs> Neyse arkadaşlar şey yapalım. Uyuma. Bakın arkadaşlar bu benim şeyim. Bu benim şimdiki çektiğim fotoğrafım. Arkadaşlar. Ondan sonra size şunu göstereyim. Arkadaşlar ben burada bug yaptım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben burada bug yaptım. Bug'ı da mutlaka göstereyim. Arkadaşlar tamam ya. Of, seni yapayım da ondan sonra arkadaşlar yine size gösteririm. Arkadaşlar eski karakterlerimi de size göstereceğim. Şu andaki gelişmiş karakterim bu. Arkadaşlar güncellemelere göre karakterimi sürekli olarak değiştiriyorum. Neyse o yıkana dursun. Biz de burada videomuzu izleyelim. Evet arkadaşlar ben burada bug yaptım bir tane. Arkadaşlar burada benim yine yeni kıyafet yaptım.
Arkadaşlar işte burada arkadaşım var benim. Arkadaşlar burada benim eski kıyafetim var. Hala ben güncel olarak bu kıyafeti hep yapıyorum. Evet, burada da çekindim. Arkadaşlar burada da biraz çekiniyordum. Ha, arkadaşlar. Dur arkadaşlar, yonimize bakalım. Arkadaşlar hatta size en eski fotoğrafımı gösterebilirim. Yoni'yi ilk PKX'ye başladığım zamanı göstereceğim size. Bu değil arkadaşlar. <laughs> Şimdi bunları çektim zaten, bunlar önemli diye size. Şimdi size anlatacağım. Arkadaşlar burada şey yapmıştım. Burada da ne bileyim böyle bir garip emojiler yapıyorum. Burada da ev aldığım zamanı çekiyorum. Arkadaşlar burada da birini çekiyormuşum. Arkadaşlar bu da yani önceki şeyim. Aslında bir ay yazmıyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında bir ay yazmıyor. Fotoğraflarda 6 hafta diye yazıyor. Hafta diye. Arkadaşlar burada da işte böyle çekindim. Bunu böyle de çektim. Bunlar o zamanlar. Ha, arkadaşlar bu biraz eski zamanım. Burada biraz eskiydim. Yani PKX'de biraz daha başlamıştım sonra. Sonra arkadaşlar burada PKX'ye ilk başladığım zamanlardı. Yani bunu biraz başladım. Sonra bunu ilk başladım arkadaşlar. İlk PKX'de başladığımda kıyafetim böyleydi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle görev tamamlayacağız. Ve biraz para kazanacağız. Neyse arkadaşlar size bunları gösterdim. Ben büyütürüm. Bak daha da tatlış oldu. Neyse. Arkadaşlar biz seninle şey yapalım. Biz sizde şey yapalım. Ben evimden çıkarken böyle dım diye ses geliyor. Ondan sonra size ne anlatabilirim arkadaşlar? Mesela şimdi bu da bizim anımız olsun. Merhaba. Spiderman. Arkadaşlar ben bazı şeyleri biliyorum video dışında. Spiderman şey. Bazı insanlar yorum atıyorum arkadaşlar. Bazı sizin de yorumunuz, size de yorum atmış olabilirim arkadaşlar. Ki ilk kim geldi? Gelin. Gelin gelin gelin. Daha bir takas da yapalım. Herkese etiketleyelim. Arkadaşlar hiç uğraştırmak istemiyorum.
Arkadaşlar size de sabitledim. Hadi senle de son bir tane şey yapalım. Ondan sonra şunu yapalım. Ve sonra da onu besleyeyim. Ondan sonra da videoyu bitireyim arkadaşlar. Zombi aksolotl arkadaşlar çok şey. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Ne yapabilirim? Acaba hayvanı mı versem mi? Ekmek kedi vereyim. Ekmek kedi. Kabul edecek mi bak. Arkadaşlar kabul edebilirsiniz. Arkadaşlar bakar mısınız? Uf, arkadaşlar. Ne aldım biliyor musunuz? Aksolot aldım. Arkadaşlar bazen böyle çok heyecanlanabiliyorum. Çok seviyorum çünkü. Neyse sana da son yemek. Arkadaşlar hayvanların PKX'de ilk başlıyorsanız bu videodan sonra kesinlikle bir eğlenceli bir şey. Ama bazen sıkılabilirsiniz. Ay, yanlış yaptım. Kapat. Şimdi nasıl buradan şey yapacağız? Buradan nasıl çıkacak arkadaşlar? Heh. Ya. Arkadaşlar yemek yok ha. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Arkadaşlar PKX'de ilk başlıyorsanız size şimdi bu olayı anlatayım. İlk PKX'de başladığınızda arkadaşlar şöyle oluyor. Sizden hesap kurmanızı istiyor arkadaşlar. Ondan sonra hesap kurduktan sonra size para veriyor ve karakterinizi ayarlamanız gerekiyor. Karakterini yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar benim gibi hesabınızı kaydedebilirsiniz. Yani arkadaşlar ben şimdi hesabımı göstermeyeyim. Siz yani göstermeyeyim. Ama hesabımı böyle kaydedebilirsiniz uydurarak. Benim gibi uydurabilirsiniz. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.